Öncelikle bugün bir araya gelmenizden, bu eyleminizden, bu etkinliğinizden kaynaklı hepinizi kutluyorum. Elinize emeğinize sağlık. 1 Kasım'da yürürlüğe girecek bir düzenleme var. 1 Kasım'da yürürlüğe girecek olan düzenleme aslında gerçekten, gerçeklikten, gerçek yaşamdan çok uzak bir düzenleme. Eğer 1 Kasım'da yürürlüğe girecek olan bu düzenleme bu haliyle yürürlüğe girecek olursa aileleriyle birlikte milyonlarca yurttaşın mağduriyetine sebebiyet verecek. Bu düzenleme bu haliyle yürürlüğe girecek olursa 1 Kasım'dan sonra kamyonet ile nakliye işi yapan bütün yurttaşlar, hayvancılık yapan bütün yurttaşlar, sebze meyve taşıyan bütün yurttaşlar, yani ailesinin geçimini nakliye işiyle yapan milyonlarca yurttaş bundan etkilenecek ve bundan zarar görecek. Bu düzenlemenin sebebi, bu düzenlemenin gerekçesi yurttaşın can ve mal güvenliği değil. Bugüne kadar iktidarın tek bir kaygısı oldu. Cebindeki paranın güvenliğinin derdine düştü. Cebindeki paranın güvenliği nedeniyle bu düzenleme getiriliyor. Çünkü 1 Kasım'dan sonra 3,5 ton ve 3,5 tondan aşağı olan kamyonetler de eğer bu kantara girmek zorunda kalırsa ne olacak? Bu işle uğraşan yurttaşların tamamına ceza yazılacak ve birilerinin cebine para girecek. O nedenle diyoruz, mesele can ve mal güvenliği değil. Mesele birilerinin cebindeki paranın güvenliğidir. Biz diyoruz ki evet, yurttaşların can ve mal güvenliği bizim için önemli ama bunu yaparken milyonlarca yurttaşı mağdur etmeden bunu yapalım. Bizler bugün burada oto kurtarma işiyle uğraşan küçük esnaf dediğimiz arkadaşlarımızın, yurttaşlarımızın yanındayız. 1 Kasım'dan önce bu düzenlemenin geri çekilmesi, bu düzenlenmenin gerçek hayata uygun bir şekilde milyonlarca yurttaşı mağdur etmeden yeniden düzenlenmesi için elimizden geleni yapacağız. Mecliste sesiniz olacağız ve 1 Kasım'a kadar asla ve asla yalnız olmayacaksınız diyorum. Tekrardan hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.